Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala cezili ni'maihi. Ahmeduhu ala celili alaihi. Ve eşkuruhu ala cemili belaihi. Ve eşhedü en la ilahe illa huve şehadeten u'idduha liyevmi liqaihi. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu seyyidu rusulihi ve hatemu enbiyaihi. Ve sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve asfiyaihi. Muhterem kardeşlerim, fıkıh dersimizde sekizinci derse ulaşmaktayız. Dün Ramazan ayı içinde oruçtan muaf olanlar, oruç tutmaya mecbur olmayan kişileri görmüştük. Bunlar muteber bir muteber bir şeriatça muteber bir korku ile hastalıktan veyahut ölümden ya da hastalığının iyileşmesinin yavaşlamasından korkan kişiler, yolculuğa çıkan kişiler, hamile veya çocuğunu emziren kadınlar ve oruç tutmaya elverişli olmayacak derecede yaşlı olan insanlardı. Hasta olanlar iyileştiklerinde oruçlarını kaza ederler. Yolcu olanlar evlerine döndüklerinde <clears throat> Ramazan'dan sonra oruçlarını yine herkese kaza ederler. Hamile kadınlar ve çocuklarını emziren kadınlar herkese bu halleri geçtiklerinde yine oruçlarını kaza ederler. Fakat oruç tutmaya elverişli olamayacak kadar yaşlı olan insanlar bu halleri onlardan gitmeyeceği için oruçlarını yerine fidye verirler. Dün bunları teker teker işleyip izah etmiştik. Bugünkü konumuzsa Üzerinde oruç kazası bulunan bir kişinin vefat etmesi. Üzerinde oruç kazası bulunan bir kişinin vefat etmesi, o borcunu ödemeden vefat etmesi. Bu durumda onun için ne yapılabilir? Onu göreceğiz inşallah. Men mâte ve aleyhi savmun. Oruç kazası ile birlikte vefat eden kişinin durumu. Ve men mâte ve aleyhi qadâ'u ramadâne fe evsâ bihi at'ama anhu veliyyuhu vücuben. Bir kişinin üzerinde oruç kazası olup da o orucu tutmaya elverişli olamadan vefat ederse, vefatından evvel kendi akrabalarına vasiyette bulunur. Ve der ki, benim şu kadar gün orucum var, onun için, onun için her bir oruç için bir fakiri bıraktığım, geriye bıraktığım malımdan miktarını alarak doyurun diye vasiyette bulunması şarttır. فَأَوْصَى بِهِ أَطْعَمَ عَنْهُ وَلِيُّهُ وُجُوبًا. Ve geride kalan akrabasının, onunla yükümlü olan kişinin o vasiyeti yerine getirmesi mecburidir. Peki ne kadar olacak bu miktar? لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا نِصْفَ صَاعٍ مِنْ بُرٍّ اَوْ صَاعًا مِنْ تَمْرٍ اَوْ صَاعًا مِنْ شَعِيرٍ. Her bir gün için, tutamadığı her bir gün için yarım sağ, yarım sağ buğday ya da bir sağ hurma ya da arpa verir kardeşlerim. Yarım sağ, yarım sağ beş yüz yirmi dirhem ağırlık. Yani bizim kilogramla bin altı yüz altmış yedi gram. Yani bir kilo altı yüz altmış yedi gramdır kardeşlerim. Bir sağ ise bin kırk dirhem. Yani üç bin üç yüz otuz üç kilogram. Yani üç kilo üç yüz otuz üç gramdır kardeşlerim. Bu miktarca yani yarım sağ buğday verir. Yarım sağ buğday verir ki o ne kadar ediyordu? bin altı yüz altmış yedi gram. Yani bir buçuk kilodan biraz daha fazla. Her bir gün için bir fakire onu ulaştırır. Tutamadığı o kardeşimizin her bir gün orucu için. Veya veya Bir sağ hurma verir. Ya da bir sağ arpa verir. Peki bunları ham madde olarak mı vermeli? Veyahut bunların paraya vurup o şekilde mi vermeli? Her ikisini de yapabilir. Tabii günün şartlarına göre bunlar değişiyor. Ama şimdi bu miktarları, bu miktarları bir sağ buğday ne kadar yapıyorsa hesaplayıp nakit olarak fakire ulaştırmak daha evla, daha uygundur kardeşlerim. Burada bir şey arz etmek istiyorum. Bu fidye miktarını miskin olan bir kişiye verir diyor kitaplarda. Miskinden maksat hiçbir şeye sahip olmayan insan demek. Yani fakirden daha düşük dereceli. Çünkü şer'an fakir olan kişi nisap miktarı malı olmayan kişi demek. Miskin olan kişi ise elinde hiçbir şeye sahip olmayan kişi. Yani çok düşkün olan bir insana miskin denilir. Elinde avucunda hiçbir şeye sahip olmayan insana miskin denilir. Şer'an zekat vermek, fidye vermek her ne kadar fakir kişiye vermek caizse de miskinleri gözetip, yani daha düşkün durumda olan, daha kötü durumda olan insanları vermek daha uygun, daha evla olacaktır. Peki neden bu kaza orucuyla vefat eden kardeşimiz fidye veriyor? Neden? لِأَنَّهُ عَجَزَ عَنِ الْاَدَاءِ فِي آخِرِ عُمْرِهِ فَصَارَ كَالشَّيْخِ الْفَانِي. Çünkü kardeşlerim ömrünün sonuna doğru, yani ölüm hastalığına yakalandığı için artık aynı bir ihtiyar insan gibi değerlendirildiği için orucu tutmaktan aciz kalmıştır bu kardeşimiz. O hastalık, ölüm hastalığı onun oruç tutmasına mani olmuştur. Bu sebeple aynı ihtiyar bir insan gibi sayıldığı için ihtiyar bir insana verilen şans, verilen o durum, o, onun için görülen o şans bu kardeşimiz için de geçerli olup fidye vermesi caizdir. Bunu akrabalarına vasiyet eder. Akrabalar da bırakmış olduğu malından bunu çıkartır, fakirlere verir. Sümme daha sonra لَابُدَّ مِنَ الْاِيصَاءِ عِنْدَنَا. Hanefi alimlerine göre, Hanefi fakihlerine göre Kişinin kazaya kalmış ibadetleri varsa bu namaz olur, bu oruç olur, bu yemin olur. Bunların kefaretlerinin de ödenilmesi lazım. Bunları vasiyet etmesi şarttır. Yani kişi vasiyet etmek zorundadır bunu. Ölümün ne zaman geleceği belli olmadığı için bunları bir kağıda yazıp bulundurması en evla iştir. Hatta in mate inne men mate ve lem yusi bil it'am anhu la yelzemu ala veresetihi zalike. Vasiyet bizde şarttır. Peki bir kişi benim üzerimde kaza oruç var, kaza namaz var deyip vasiyet etmeden ölürse ve akrabaları da onun üzerinde kaza olduğunu bilse, akrabalarının o kişinin namaz ve orucundan dolayı fakirlere fidye vermesi şart mı? Şart değil. Şart değil. Çünkü ne dedik biz? Kişinin vasiyet etmesi şarttır. Vasiyet ederse ancak geride kalan malından akrabaları orucu için ya da namazı için fidye verirler. Vasiyet etmemiş artık fidye vermezler. Peki vasiyet etmediği halde akrabaları malından fidye verirlerse ne olur onun durumu? وَلَوْ تَبَرَّعُوا عَنْهُ مِنْ غَيْرِ وَصِيَّةٍ جَازَ. İşte kardeşlerim, vefat eden kardeşimizin namaz ve oruç ve de, sair ibadetler e, borç olarak üzerinde olmasına rağmen benim namaz, oruç kazam vardı, şu kadar gün deyip de şu kadar vakit deyip de vasiyet etmemesine rağmen akrabaları onun hakkında fidye verirlerse bu yine onun için caizdir. İnşallah Teala üzerinden borç düşmüş olur. Peki, şu da sıkça sorulan bir soru. Hocam, vefat eden bir yakınımız hakkında oruç tutsak, namaz kılsak, onun tutmadığı oruçları biz tutsak, onun kılmadığı namazları tutsak üzerinden düşer mi? Düşmez kardeşlerim. Çünkü ibadetler her bir mükellef için farz sayılmıştır. Benim yerime başkasının namaz kılması ister ben hayattayken ister öldükten sonra geçerli olmaz. Benim yerime oruç tutması geçerli olmaz. Fakat şunu da ifade edelim. Nafile ibadet edip de sevabını ölmüş yakınına bağışlarsa ona ulaşır mı? Evet, ona ulaşır. Namaz borcu üzerinden düşmez ama tasadduk edip, sadaka verip, nafile ibadet yapıp ya da farklı ibadetler yapıp akrabasına onun sevaplarını ihda ederse inşallah Teala ona ulaşır ve sevap hanelerine yazılır diye söylüyoruz.
وَمَنْ دَخَلَ ف۪ي صَوْمٍ التَّطَوُّعِ اَوْ ف۪ي صَلَاةِ التَّطَوُّعِ ثُمَّ اَفْسَدَهُ قَضَاهُمَا وُجُوبًا. Kardeşlerim, bir konumuz daha var, onu da işleyelim. Bir mesele var. Daha önce de buna değinmiştik. Burada tam yeri geldi. وَمَنْ دَخَلَ ف۪ي صَوْمِ التَّطَوُّعِ اَوْ ف۪ي صَلَاةِ التَّطَوُّعِ ثُمَّ أَفْسَدَهُ قَضَاهُمَا وُجُوبًا. Bir kişi nafile oruç tutmaya niyetlense ya da nafile namaz kılmaya niyetlense ve oruca başlasa, namaza başlasa, daha sonra onu bozsa, namazını yarım bırakıp bozsa, orucunu yarıda kesip bozsa, kadâhe kadâhuma vücuben. Hem namazını hem orucunu daha sonra vacip olarak kaza etmesi lazım. Yani nafile bir ibadet daha sonrasında neye dönüyor? Vücuba, mecburiyete dönüyor. Mecburiyete dönüyor. Peki, peki bunun hikmeti ne? Halbuki o ibadet sana farz değildi. O başlamış olduğun oruç sana vacip değildi. E neden başlayıp bozunca tutmak zorunda kalıyorsun? Neden namaza başlayıp geri bozunca nafile bir namaza geri tekrar onu kaç rekata başlamışsan o kadar rekat kılmak zorunda kalıyorsun? Bunun hikmeti şudur. لِأَنَّ الْمُؤَدَّى قُرْبَةٌ وَعَمَلٌ. Çünkü o yerine getirilen ibadet Allah'a yakınlık ve bir ameldir. Salih bir ameldir. Ve Allah'a yakınlık maksadıyla başlanmış bir ameldir. İsterse nafile olsun fark etmez. Bir ameldir, bir Allah'a yakınlıktır. فَتَجِبُ صِيَانَتُهُ بِالْمُضِيِّ عَنِ الْاِبْطَالِ. O ibadeti devam ettirerek, yerine getirerek boşa gitmesinden, iptal olmasından onu korumak vaciptir. Yani ben nafile bir oruca başladığım zaman artık yarı yoldan dönmem. Çünkü ibadetler mükemmel bir şekilde yerine getirilmelidir. Aksi halde ibadet olmaz. Yarım gün oruç olmaz. Yarım rekat namaz olmaz. Bunu tamamlamak gerekir. Tamamlamak bunu nedir? Mecburidir. Çünkü sen e, bir oyuncak değil bu. Bir oyuncak değil. İbadet, ibadet çok ciddiyet isteyen, ihlas isteyen, samimiyet isteyen bir şeydir. Bunu ben kılarsam kılarım, kılmazsam yarı keserim. Tutarsam tutarım, bakayım duruma göre, tutmazsam bozarım diye bir şey olmaz. O şekilde de yaparsak bunun bir, bunun bir getirisi var. Bunun bir yaptırımı var. Nedir o? Yarım bıraktığımız namazımızı kaç rekat niyetlenmişsek o kadar rekatla daha sonrasında kaza etmek zorundayız.
Yarıda kestiğimiz orucumuzu, yarıda kestiğimiz orucumuzu, nafile oruçtan bahsediyorum, daha sonrasında kaza etmek zorundayız kardeşlerim. Çünkü yapılan bu, yapılan bu ibadet bir ameldir, bir iştir, bir Allah'a yakınlıktır ve onu iptal etmekten, onu boşa çıkarmaktan korumak bizim vazifemizdir, bizim üzerimize vaciptir. وَاِذَا وَجَبَ الْمُضِيُّ وَجَبَ الْقَضَاءُ بِتَرْكِهِ. Hal böyleyken, onu sürdürmek mecburi iken, onu tamamlamak mecburi iken, peki bozduğumuzda durum ne olur? Bozduğumuzda da onu tamı tamına geri kaza etmekte vacip olur. Buna da dikkat etmemiz gerekir inşallah. Burada bir mesele var, onu izah edelim. Elbette bazılarımızın başına gelmiştir. Nafile oruca başladığımızda belki onu bozma gereksinimi duyduğumuz haller olmuştur kardeşlerim. İşte bu hallerde bozulması, bozulması helal midir yoksa helal değil midir? Zaten bozduğun zaman kaza etmek de mecbursun. O ayrı mesele. Ama o ibadeti bozman senin için caiz midir yoksa caiz değil midir? Onu işleyelim inşallah. Diyor ki sümme indene, Hanefi fukahasına göre la yubahul iftaru fihi, başlanılan nafile orucu bozmak uygun olmaz bi gayri uzrin, herhangi bir mazereti yoksa. Yani ben bugün oruç tutuyorum ama hiçbir mazereti de yok ama geri vazgeçtim. Bu onun için mübah olmaz. Bu onun için uygun olmaz. Çünkü ibadeti ne yapıyor? Yarım bırakmış oluyor. Ama ben daha sonra kaza edeceğim. Hayır. Zamanında yapılan ibadeti hiçbir ibadet tutmaz. Bu yanlışa düşmeyelim. Zaten Ramazan'da bir tane yesem ne olacak? Daha sonrasında kaza edeceğim. Daha sonrasında kefaret tutacağım. Hayır kardeşlerim, yerine gelmez. O ibadetin fazileti yerini bulmaz. El belki üzerinden hükmü düşer, vücubiyeti düşer ama vaktinde yapılan ibadeti, bir ibadeti, vaktinde yapılan bir ibadeti, vaktinden sonra yapılan bin ibadet yerini doldurmuyor. Fazilet olarak doldurmuyor. Belki mükellefiyet olarak doldurulabilir. O yüzden biz dikkat etmeliyiz. Başlamış olduğumuz ibadetlerimizi sonra zaten yine yaparım düşüncesiyle bozmamalıyız kardeşlerim. O yüzden diyor ki herhangi bir mazereti yok insanın başlamış olduğu oruç ibadetini, nafile ibadetten bahsediyorum. Nafile oruç ibadetini bozması mübah değil, uygun değil onun için.
Ve yubahu bi uzrin. Fakat bir mazereti varsa mübahtır. Bir mazereti varsa mübahtır. Yani o orucu o gün yiyip daha sonrasında kaza edebilir. Onun hakkında bir vebal olmaz. Peki e, mazeretler ne olabilir? Yani nafile bir orucu bozmamıza sebep olan mazeretler ne olabilir ki? Kardeşlerim, اَدْ-ضِيَافَةُ uzrun. Misafirlik bir mazerettir. Nafile oruca başladık. Bir şeyden haberimiz yok. Ama ansızın bir öğle yemeğine davet edildik. Ansızın, ansızın bir kardeşimiz bize yemek ısmarlamak istedi. Ansızın bize ikramda bulunuldu. Ziyafet, yani misafirlik. Bu bir özürdür. Buna ulemalar cevaz vermişler. Yani nafile oruç tuttuğumuz zaman misafirlik bir ikram durumu olursa orucunuzu bozmanızda o gün bir sakınca yok. Daha sonra kaza etmek tabii ki vacip oluyor ama sakınca olmuyor bu durumda. Özürsüz yere bozmak gibi olmuyor kardeşlerim. Ha kişi, kişi her halükarda ben orucumu tutarım dese de bir zarar var mı? Hayır. Onun hakkında da bir zarar yoktur inşallah. Peki mazeret, ziyafet yani bir misafirlik, misafirliğe gitmek, bir ikram nasıl mazeret sayıldı? Bunun hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi var. O da şudur. Eftir vakdi yevmen mekânehu. Bir sahabi bu soruyu Resulullah'a yönettiğinde, ya Resulallah, nafile bir oruç tutarken misafirliğe gittim. Bir kardeşim bana ikramda bulundu. Ne yapmalıyım bu durumda? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oruç nafile olduğu için orucu o gün ye, daha sonra onun yerine bir tane kaza tutarsın buyurdular. Ebu Yusuf'un bir rivayeti var. Ebu Yusuf'un iki rivayet var burada. Yani mazeretle olursa bozulabilir, mazeretle olmazsa bozulması e, caiz değil, mümkün değil demiştik. Ama Ebu Yusuf'tan Ebu Yusuf'tan bir rivayet daha var ki o da diyor ki yecuzu bile uzrin. Hiçbir mazereti olmasa dahi diyor nafile orucunu bozması caizdir. Hiçbir mazereti, misafirliğe gitmemiş, bir e, rahatsızlık hissetmiyor, hiçbir şey yok ama başlamış olduğu nafile orucu Kesmek istiyor, bozmak istiyor. O da onun için caizdir demiş. E, fakat biz burada biz burada birinci rivayeti esas alıyoruz kardeşlerim. O da nedir? Herhangi bir mazeret olmaksızın orucu bozmak, ibadeti yarım koymak, ibadeti iptal etmek manasında olduğu için onun için caiz değildir o kişi için. Ama bir özrü varsa, ki bu özrü söyledik, bir misafirliğe gitmişse, bir ikram yapılmışsa ya da kendini rahatsız hissediyorsa bunlardan ötürü orucunu yemesine, nafile orucunu yemesine bir beis yoktur. Daha sonrasında onun yerine bir tane oruç tutması gerekir kardeşlerim. Demek ki, demek ki oruç meseleleri gerçekten çok geniş meseleler. Yani sadece orucu ne bozar, orucu ne bozmazdan ibaret değil kardeşlerim. Orucu neler bozar, orucu neler bozmaz. Hayır. Oruç meselesi çok geniş bir mesele. Ki zaten bizim daha iki üç dersimiz oruçla alakalı devam edecek. Geniş mesele. Ee, bunları akla takıldıkça izlemek, istifade etmek faydalı olur. Çünkü tam şu anda Ramazan ayı içerisindeyiz. Bu yıldan öğrendiklerimiz inşallah aklımızda kalacaktır. Ve ömür boyu inşallah bu derslerimizi, bu kaideleri unutmayacağız. Ve bize hayatımızda, hayatımızda yaptığımız ibadetlerde ışık olacak inşallah bu derslerimiz. O yüzden derslerimizi takip etmeye gayret edelim. Tekrar duyurmakta fayda var. Bundan sonraki derslerimiz saat on üçte, yani öğlen namazını hemen mütakip olacak. İzlemeye ve teşvik etmeye gayret edelim. Allahu Teala cümlemizin yapmış olduğu ibadetleri kabul ve makbul eylesin. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Ekulu kavli hâzâ estağfirullaha liye ve lekum ve ufevvidu emri ilallah ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve li ruhi sadatinel kiram. El Fatiha.